Well, it's happening, and it will destroy us all.
You spin me right round, baby, right round.
Someone has to stop this thing.
Like a record, baby, right round, round, round.
And that someone is you.
You didn't think it would be that easy, did you?
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.
I don't think I'm the one. I'm not the person who can stop this thing.
You are that person. Now take my hand! Run!
Dört yıl önce, yirmi üç Eylül'de, Bilbo'nun doğum gününden bir gün sonra,
Merhaba arkadaşlar. Hemen yan hesapta oyunun belli milyon kere şikayet ettiğim bölümüne hoş geldiniz. Ay. Benim acizane fikrim şu an iyilerde meta gibi gözüken Elrond'da Karayılan birlik açılmasını hak eden iki komutan. Ama ama düşme olasılığı çok düşük olan mektubu. Yani binde birdi. Nereden bakarsan bak. Binde iki. Yüzde bir olması için aslında binde iki, iki ya. Binde dört. Yani yüzde elli artacaksa binde iki nokta beş oranında arttırıyor. Oyunun efektlerinde problem yok. Allah. Kafam. Problem yaşıyoruz şu an.
Oyuncular büyük bir faciadan ee, facia olarak belirtebilirim. Üf, faciadan döndüm. Belek tanıtımı yapıyordum en son. Kötülüyordum, oyun bana saldırdı. İlk olarak bu videoda kara yılan belek açılma. Diyor ki açılan her iki sandıkta bir tane diyor davet mektubu veririm diyor. Artık biliyorsunuz eskisi gibi komutanlar. Ben genelde diğer hesabı oynuyorum. İyiler hesabını oynuyorum. Daha doğrusu ikinci hesabı oynuyorum. Bir tane tanıdığın hesabını oynuyorum. O yüzden genelde bu hesap üzerinden video yapıyorum. Şey anlatıyordum size, olasılıkları anlatıyordum. Facia yaşadık. Neyse onu da koyayım da şey olur. Yani sana diyor ki iki bin belek mi açtın hacı diyor. Garanti zaten düşecek diyor. Ama da yüzde elli diyor. Yani onda üç. Yani binde üç şansım var diyor. Aslında bunda binde iki burada ama. Aslında var ya, matematiğim çok kötü ya. Dur. Bak diyor ki sana on sekiz diyor. Binde otuz. otuz dört falan oluyor o zaman. yüz. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. on binde oluyor lan o zaman. Benim dediğim mantıklıydı oğlum. Binde iki olarak hesaplayalım. Binde iki acı. Sen bin belek atmıştın mı diyor. iki düşüm olasılığı varsa diyor binde üç. Anladın? Binde sekiz. Düşme olasılıkları. Yani bin olarak hesaplıyorsun bunları. Şeylere bakarsan. Bir, ya bunu getirdikleri gün dedik ya dedik mükemmel bir şey falan. yüz tane açtık yine hiçbir şey düşmemişti. Ama dediğim gibi kara yılan kasmanızı tavsiye ediyorum. Er ya da geç her gün gibi meta olacağını biliyordum. Meta olarak görüyorum büyük birimlerle. Benim tavsiyem kara yılanı kasın abi. Zaten kasmışsınızdır, deneyin lan. Ah, benim hastayım ben. Herkese iyi oyunlar.
Oyuncular büyük bir faciadan, ee, facia olarak belirtebilirim. Üf, faciadan döndüm. Belek tanıtımı yapıyordum en son. Kötülüyordum, oyun bana saldırdı. İlk olarak bu videoda kara yılan belek açılma. Diyor ki açılan her iki sandıkta bir tane diyor davet mektubu veririm diyor. Artık biliyorsunuz eskisi gibi komutanlar. Ben genelde diğer hesabı oynuyorum. İyiler hesabını oynuyorum. Daha doğrusu ikinci hesabı oynuyorum. Bir tane tanıdık hesabını oynuyorum. O yüzden genelde bu hesap üzerinden video yapıyorum. Şey anlatıyordum size, olasılıkları anlatıyordum. Facia yaşadık. Neyse onu da koyayım da şey olur. Yani sana diyor ki iki bin belek mi açtın hacı diyor. Garanti zaten düşecek diyor. Ama da yüzde elli diyor. Yani onda üç. Yani binde üç şansım var diyor. Aslında bunda binde iki burada ama. Aslında var ya, matematiğim çok kötü ya. Dur. Bak diyor ki sana on sekiz diyor. Binde otuz. otuz dört falan oluyor o zaman. yüz. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin. on binde oluyor lan o zaman. Benim dediğim mantıklıydı oğlum. Binde iki olarak hesaplayalım. Binde iki acı. Sen bin belek atmıştın mı diyor. iki düşüm olasılığı varsa diyor binde üç. Anladın? Binde sekiz. Düşme olasılıkları. Yani bin olarak hesaplıyorsun bunları. Şeylere bakarsan. Bir, ya bunu getirdikleri gün dedik ya dedik mükemmel bir şey falan. yüz tane açtık yine hiçbir şey düşmemişti. Ama dediğim gibi kara yılan kasmanızı tavsiye ediyorum. Er ya da geç her günkü gibi meta olacağını biliyordum. Meta olarak görüyorum büyük birimlerle. Benim tavsiyem